Başlat görüntüyü.
Bir insan aynı anda hapşırıp gaz çıkarıp hıçkırırsa vücudunun patlayacağını biliyor muydunuz Murat Bey? Bırakın kendinizi, gevşek gevşek.
Benim, dur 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 dur. Benim, bana ait.
Hemen nasıl anladınız?
Sayın savcım, soldaki et beni bana ait.
Evet, peki o halde. Çıkalım. Gerekli belgeleri imzalayın siz.
Sayın savcım, bir şey rica edebilir miyim? Serkan'la görüşebilir miyim lütfen?
Neden?
Kendisi benim içeride bahsetmiştim, liseden arkadaşım olur da. Sebebini merak ediyorum. Niye yaptı acaba? Hırgür çıkartmayacağım, kavga yok vallahi. Sadece meraktan.
Tamam, 5 dakika.
Tamam. CD'si var mı? Ne haber Serkan?
Süper.
Görüntüleri lise grubumuzun internet sayfasına yüklemişsin. Niye yaptın lan?
Ben 2 sene önce bizim okulun internetteki grubuna üye olmak istedim. Fakat grubun kurucusu Nazım beni siteye almadı. Sen bizim sınıftan değilsin diye. Ne yaptıysam kendimi ona hatırlatamadım lan. Sonra Google'dan search yaptım. Sarışın bir kız fotoğrafı buldum. Koca memeli. Onun resmini koydum. Sahte profil. Dakikasında aldı. <laughs>
Serkan, sana karşı yaptıklarımdan dolayı çok pişmanım. Özür dilerim kardeşim. Ama sen de bana karşı bu kadar mı nefret doluydun lan?
O cumayı hatırlıyor musun Murat? Kanlı Cuma. Hani okuldaki öğrencilerin hepsinin toplandığı ve hafta sonuna girmeden önce yapılan bir ritüel olan İstiklal Marşı töreni. Hazır olda duruyordum ve sen her zamanki gibi benim önüme geçtin. Çünkü amacın senin tabirinle benimle taşak geçmekti. Ben hazır olumu bozmadım. Sen beni tokatlamaya başladın, tokatladın, çat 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 bana vuruyordun ve kulaklarım kızardı ama acıdan değil, utançtan. Hazır olumu bozmamam lazımdı çünkü müdür muaviniyle göz göze geldik. Dursun Ali kısaydı ama tıknazdı, çok kötü vuruyordu. Ve Dursun Ali gördü. Hazır olumu bozduğum için o da gelip beni tokatlamıştı, hatırlıyor musun? O zaman kulaklarım daha da fil gibi şişti ve kızardı. İstiklal Marşı'ndan soğudum. Bir daha marşlara gidemedim. Lise önlerinden geçemedim. Bütün belirli gün ve haftalar bana zehir oldu. Beni kim yakalatmış biliyor musun? Muzo. Başkomiser olmuş.
Bizim Muzo başkomiser.
Bizim götten bacak Muzo. Sen başkomiser ol, sonra peşinden beni yakalat. Zaten bende şans olsa.
Serkan, ama sen de kaşınmışsın kardeşim ya. Hadi ben tamam da başka insanların videolarını da çekmişsin.
Çektim. <laughs> Yine olsa yine çekerim. Engel olamıyorum kendime, ne yapayım? Hırsızlık yapsam daha mı iyi? Daha başka bir sürü enteresan oyun var. Çok terapiste gittim ama bir şey olmadı. Sağ sallıyor, uyuyorsun, çocukluk.
Ne diyor?
Eşeğin siki diyor. Ağız dolusu söylüyor bir de bunu. Çok ağır konuşuyor. Kabus gibi bir çocukluk geçirmişim. Daha doğrusu ergenlik ondanmış.
Serkan, çok özür diliyorum kardeşim. Sana karşı acayip bir sorumluluk duygusu besliyorum. Hapishanede mutlaka ziyaretine geleceğim kardeşim, istersen eğer.
Ciddi misin lan?
Vallahi Allah belamı versin.
Yemin et. Vermesin lan, vermesin. Murat, artık bu Senelerin kirini ortadan kaldıralım mı? İçeride olmam önemli değil. Bana ellerini ver. Aramızdaki şu senelerin küslüğü bitsin artık. Çocuktuk. Aklı başında insanlar gibi davranamadık birbirimize. Senden sadece bir şey rica edeceğim Murat. Hayatımda bir defa senden bir şey rica edeceğim.
İste kardeşim.
Bana bir C verir misin?
Ne?
C.
Nasıl si?
Not olarak C. Çok ihtiyacım var.
Si.
Hayır hayır öyle değil. Makamında bir C. Sen oyuncusun. Yaparsın. Bir C. Çok ihtiyacım var Murat.
Tamam o zaman. Si.
Siktir git! Siktir git! Siktir git lan! Amına kodumun koca kafası! Hapishanede ziyaretime gelecekmiş. Yarrağımı gel ziyaretine amına koyayım. Yarrağımı gel! Millet çok meraklıydı senin kuru götüne. 5 kişi tıklamış lan videona. 5 kişi! Üstsüz göt! Lan siktir git! Siktir git! Lan! Lan! Siktir git! Lan git! Git lan! Murat gitsene artık. Git, gerçekten çok ihtiyacım var. Git. Siktir git. Ya öldüreceğim oğlum seni. Siktir git lan. Lan git! Amına soktum. Siktir git. Git lan. Git. Git lan. Git. Tespihçi çok güzel. Dudaklarını parlat şimdi. Çok güzel.
Annem de çok dedi polislik sınavına gir diye ben girmedim ya.
Ne konuştunuz lan?
Lise yıllarından bahsettik, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim. Biyolojiden konuştuk.
Ya Murat abi sen bu Serkan'ı unutamıyorum. Her hastaneye gittiğimde onu göreceğim diye korkuyorum falan demiyor muydun? Herif Mordor'un derinliklerine kadar inmiş, ruhun duymamış.
La oğlum ben liseden mezun olalı 19 sene oldu Sadi. Adam o zamanlar daha çocuktu, bebeydi oğlum. Köseydi. Top sakal bırakmış şimdi, nereden bileceğim?
Top sakal değil mi? Sadece Süpermen gözlük takınca tanımayan andavallar mallar vardı ya kardeşim. Ha bak burada gerçek örneği duruyor canlı bak.
La içeride bu kadar sorguya çekilmedim. Az bir susun la. Hadi gidelim. Hadi, hadi.
Tülay nerede?
Tülay şey ya ofiste. Rezilliğim ortaya çıkmasın diye sağa solu arıyor. Basın yayın işte.
Tüh ya, o benim fantezimdi ama. Benim avukatlarım basını susturacaktı seks kasetim çıkınca.
Lan kalk yürü hadi.
Her şey nasip kısmet meselesi işte Ahmet. Olmayınca olmuyor. Ne yapalım?
Aa, kameralar.
Murat Bey, cinsel içerikli görüntülerinizin bulunduğu söyleniyor.
Arkadaşım yok öyle bir şey. Konuyu çarpıtmayın.
Görüntülerde başka erkeklerin sesleri de varmış.
Kim anlatıyor bunları kardeşim?
Görüntülerde sizin de olduğunuz öne sürülüyor Ahmet Bey.
Ne? Kim söylüyor lan?
Kardeşim onların istediği zaten hadise çıkartmak. Basıp gidelim biz hadi.
Lütfen kısa bir açıklama yapar mısınız?
Bu arada arkadaşlar, ben arkadaşlarıyım eğer soru falan sormak isterseniz.
Sadi yürü lan!
Hadi, hadi dağılın, dağılın. Dağılsanıza lan! Yaşasın emniyet. Kusura bakma, yaşasın emniyet.
Neden sessiz kalıyorsunuz?
Bas git
Murat Bey kısa bir açıklama efendim.
Arkadaşım yok öyle bir şey. Konuyu çarpıtmayın.
Başka erkeklerin sesleri de varmış görüntülerde.
Ulan sektör çocukları, artık tamam vuslata erdim derken yapılır mı ulan bu iş? Şuraya oturayım, bir çay içeyim. Hesabını da Mesut'a ödediğim dedim. Onu da sıkkım ettiniz.
Vallahi bütün kanallar bu ikisini konuşuyoruz tamam.
Alo buyurun. <laughs> Hakkı Bey. Ha.
Hayır abi ben hiç... Kapattı. Abi sen tam olarak bunu bana niye dinlettin?
Adam resmen başka bir dilden konuşuyor. Çeviri yap diye verdim.
Sövüyordu herhalde. Ben de anlamadım ki. Bir ara bir yoğurt dedi, sonra traktör dedi. Anlamadım vallahi.
Bu yaştan sonra bir de yapımcı azarı işittik.
Sana niye kızıyor ki?
Yok bunları ben bulmuşum. Yok Şenol Bey'e ben önermişim falan filan. İşte böyle.
Muhabirimizin aldığı bilgilere göre Murat Cemcir'e ait olduğu öne sürülen kasette başka sesler de var. Bu sesin sahibinin Ahmet Kural olduğu öne sürülüyor. Murat Bey, cinsel içerikli
Ne diyor bunlar Murat?
Bittik Ahmet biz. Bittik. Bittik.
Lan oğlum bir organizasyon yapıyorsunuz da Salih abinize haber vermiyorsunuz mu lan?
Salih abi bir sus be!
Ahmet Bey. Muhabirimiz görüntülerde herhangi bir kadın sesinin duyulmadığına dair iddialar olduğunu
Ne diyor bu lan?
Bunlar neyi ima etmeye çalışıyorlar Murat Cemcir?
Vallahi iyi olmuş ya. Bunların yaptığı organizasyon Red Hot Chili Peppers konserinden hayırlıcı oluyor zaten.
Feride geldi.
Ya Ahmet doğru mu bu televizyonda duyduklarım?
Feride açıklayabilirim, kurban oldu.
Ya neyi açıklayacaksın? Ya bu ne lan? Allah aşkına bir ayrılın, bir ayrı durun ya. Bari ben buradayken yapmayın.
Feride, televizyondakiler saçmalık.
Ciddi misiniz? Seviyor musun onu?
Seviyorum.
Bu ne lan?
Ama arkadaş olarak.
Bak Ahmet durmam bir dakika giderim bu evden.
Ya Murat'a sor istersen. Sor sor Murat'a sor hadi ne olur Murat'a sor.
Murat?
Ne? Vallahi sordu ya lan. La oğlum tabii ki arkadaşız lan biz. Sen ne yaşıyorsun Ahmet Kural?
Ya bana da hak verin ama öyle televizyonda görünce, duyunca sizi.
Kıskandın mı sen beni?
Kıskandım ya.
Aa, üzüldün mü lan?
Üzüldüm.
Lan! Hadi hut dedi ne la? Siz nasıl insanlarsınız oğlum? Nasıl bir çiftsiniz lan siz? Madem sorunlarınız var gitseniz oğlum terapiste. Ben böyle bir sohbetin öznesi olmak istemiyorum. Nasıl buna inanıyorsunuz siz ya? Gidiyorum lan ben.
Ay, ay. Murat!
Beni bir daha aramıyorsun Ahmet.
Murat.
Alo. Söyle. Ha. Burada evet. Ne zaman? Tamam. Yapımcı acil toplantı istemiş.
Şimdi mi?
Yok, haftaya cuma acil toplantı istemiş Ahmet.
Haydi tamam. Lan. Tamam, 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 tamam lan.
Tamam. Feride alınma ama beni bununla mı yakıştı? Neyse boş ver. Her şey.
Dikkat ettiysen Salih abi, tek kelime edip şu seviyesiz, homofobik, cinsiyetçi muhabbete dahil olmadım.
Ne dediğini hiç anlamadım.
Geçen sefer yediğim kazıktan sonra bu sefer eşeği sağlama bağladım. Sözleşmeleri madde madde bizzat kendim hazırladım. Murat menajer Tülay Hanım da inceledi ve onay verdi. Doğru mu?
Doğrudur.
Bu sözleşmelerde oyuncuların projenin gidişatını tehlikeye atacak fiiliyatlarda bulunduklarında ki buradaki fiiliyat bayağı çirkin ve iğrenç, sözleşmenin yapım tarafından tek taraflı feshedileceğine dair madde var mı peki?
Var.
Peki bu arkadaşların yaptıklarının projenin selametini tehdit edip etmediğiyle ilgili hukuksal bir savaşa girmek istiyor musunuz? Ki kaybettiğiniz takdirde bütün avukatlık masraflarımızı karşılamak zorunda kalacaksınız ki haşırt to the blackboard, yoksa makul bir meblağla sözleşmeyi feshedelim mi?
Biz fesih opsiyonunu kabul ediyoruz. Ben Ahmet'in menajeri değilim ama aynısını onun da yapmasını tavsiye ediyorum.
Güzel. İmzalayalım, feshedelim o halde.
Vallahi kusura bakmayın çocuklar, buraya kadarmış.
Sen de gitmek istiyor musun? Seni ayrı, onları ayrı biliyorsun. Ama arkadaşların gidiyor sonuçta.
İstersen sen çıkma Sadi. Onlar bir şekilde yırtar, olan sana olur çocuğum.
Ne yapayım abiler?
Sen kal Sadi. Başka işin de yok zaten.
Kal sen Sadi, kal kardeşim.
Ben de gidiyorum lan. Sıçarım 200 dolarına. Ben dışarıda gider kendi imkanlarımla bulurum bir yöntem, bir yol. Bu benim enstrümanım. Oyuncuyum lan ben.
Hay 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 hay. O zaman diğer sözleşme örneğini getireyim. Siz imzalaya durun. Başka gitmek isteyen varsa da gidebilir. Kapı açık yani.
Hakkı efendim. Hakkı efendim. Sizi kanaldan arıyorlar, çok acilmiş.
Kanaldan mı?
Buyurun efendim. Ne? Kaç? Muhakkak mı? Mutlaka mı? Olmazsa olmaz mı? Tabii ki efendim. Siz ne derseniz doğrudur. Hay hay efendim, hay hay. Alayım ben onları. Alayım, alayım. Alayım, alayım, alayım. Televizyonda, gazetede, internette, her yerde konuşuluyorsunuz. Kanal bu projeyi mutlaka sizinle yapmak istiyor. Hatta siz olmazsanız olmaz diyor. Sizin oynadığınız dizide reyting patlaması olurmuş, sosyal medya coşarmış. Hadi yine yıktınız haytalar.
Oh be!
Böyle mi oluyor bu işler ya?
Demek böyle oluyor lan.
Bu kadar kolay yani. İki tane rezilliğin çıksın, ondan sonra herkes seni konuşsun, sonra gelsin cukka. Bu mu yani?
Maalesef kardeşim.
O zaman biz de böyle yapalım teyzemin evladı. Madem bir yola girdik geri dönüş yok artık. Sevgililerimizle görünelim, basına demeçler verelim, gülücükler dağıtalım. Hı? Ama önce şu yanlış anlaşılmayı bir düzeltelim aga.
Ucunda filmimizi yapmak var lan. Değer bence.
Bence de değer abi ya.
Değer. Değer. De işte birisini bulmamız lazım. Bir çakma bir sevgili bulmamız lazım. Magazinde benimle beraber gözükecek. Birisini bu...
Bakın çocuklar, bu sektördeki aktörlerin bir kısmı beşamel sosa benzer. Müşterilerin bazılarının yemeği onlarla istemesinin en önemli nedeni dış görünüşlerinin kaşarı andırmasıdır. Ya varın siz de beşamel sos olun. Biz sizin içinizi bilelim yeter.
O zaman gençler ne yapıyoruz? Yozlaşıyoruz.
Güzel. Yeni yönetmen bulana kadar çekimlere ara veriyorum o zaman. O arada görünebildiğiniz her yerde görünün. Kebapçı açılışlarına, ödül törenlerine gidin. Sarhoş olun, sağa sola kusun, olay çıkartın. Rezillikte sınır tanımayın yani. Saldırın, saldırın, saldırın. Ünlü olmak için saldırın.
Şey yapalım mı ördek?
Ördek ne ya?
Doğancığım görüşürüz koçum.
Ahmet Bey, Ahmet Bey evlilik düşünüyor musunuz?
<laughs> Ya çocuklar, sormayın bana böyle sorular ya. <laughs>
Murat Bey yüzünüz gülüyor.
<laughs> Sen var ya, sen var ya Ahmet bak bu çok çakal ama tatlı çakal. Her yerde karşıma çıkıyor ya. Ya seni ayrı seviyorum, sizi ayrı seviyorum.
Aa, onları sevmek yok.
<laughs>
Siz aşk ne zaman gerçeğe dönüştü efendim?
<laughs> Çok tatlı değil mi ama ya? <laughs> Ece'yi ilk gördüğüm anda ılıdım.
Siz Ece Hanım?
Murat beni görmeden önce yürüdüm.
Allah ilahi size ya. <laughs> Patlatmayın şu flaşları çocuklar. Vallahi hiçbir şey göremiyorum ha.
Bir toplu görüntü alabilir miyiz acaba?
Neli görüntü canım? Toplu görüntü tabii. Af. Acelemiz de var ama hadi bakalım gel gel hadi al. Hadi. Size özel.
Sen şimdi kesin bıraktın mı işi ya?
Akşam televizyonda gördüğü kadını sabah markette 50 TL ve üzeri alışverişlerinizde bu bedava diyen kadın olarak görürlerse halka bunu inandıramazsın. İnsanların ayarlarıyla oynamamak lazım.
Aynısı Üsküdar'a giderken de benim de başıma geldi biliyor musun? Kapıda adamlar böyle memur beyle başlayıp hoşça kal Selçuk'le bitiriyorlardı. Ama işte elinde bir tek bu dizi kaldı.
Bu dizi içinde elimizden gelen ne varsa yapıyoruz işte. Kendi ayarlarımızla oynuyoruz, görmüyor musun?
Of! Of!
Ahmet tamam ya, üzülme artık.
Ya nasıl üzülmeyeyim Feride, gözünü seveyim ya. Eşek kadar adamlara gece boyunca çocuklar çocuklar deyip durdum ya.
Çok dedi ama.
Fıtı fıtı fıtı.
Nasıl oldun lan?
Ne bileyim işte. Sen nasıl oldun?
Ne bileyim işte ya.
Ahmet.
Ha.
Star Wars'u bildin mi? Heh, işte oradaki Anakin Skywalker'ın bile karanlık tarafa geçmesi 14 yıl sürdü lan. Biz 3 ayda ruhumuzu sattık.
Sattık. Ama film için oğlum.
Film için. Film için lan.
Evet abiler, film için.
Hadi şeref o zaman.
Tülay, ne diyorsun, nasıl olmuş?
Onca yıl sonra karakterlerden kopmamışsınız. Vallahi ben çok etkilendim. Tebrik ederim. Ya şunun devamını izletsene bana.
Şimdi benim bu noktada devreye girmem gerekiyor sanırım. Efendim şöyle, devamı yok.
Nasıl? Siz 5 gündür Ankara'da değil misiniz?
Sadece bunlar var Tülay. Diğerlerini çekemedik. Para çıkışmadı.
Para mı çıkışmadı? Ya siz ilk filmi 30 bin liraya çekmediniz mi? 5 günlük çekim için 250 bin lira yetmiyor mu size?
Efendim yönetmenle konuştum. Bunlar o parayı rolü çözümlemek, karaktere girmek için harcamışlar. Bir nevi ön prodüksiyon yani.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları.
Garson! Burada kaç tane kız çalışıyor lan?
Heh, işte onların hepsine Ahmet Kural'dan, bak altını çiziyorum, Ahmet Kural'dan birer tane viski.
Ahmet Kural'ım lan ben. Bir şişe değil, iki şişe ulan. Hadi. Garson!
Mıcık. Haydi bakalım Kural. Oh.
Karaktere girmemizde oldukça etkisi oldu bunun. <laughs> Ben Gürkan'ı çözümledim artık.
Siz filmin Ankara çekimleri için biriktirdiğiniz paraları yediniz mi?
Hem de pavyonlarda yemişler efendim. Millet orada evini, arabasını, tarlasını bırakır. Bunlar filmin 8-10 sahnesini bırakmışlar gelmişler.
Ya Salih bir abartma ya. Daha önemli şeyler var Tülay. Selçuk bizle konuşmuyor, bize küsmüş. Yönetmenin oyuncuya küstüğü nerede görülmüş ya?
Tamam ya, Allah Allah. Ne ağlayıp duruyorsun oğlum?
Abi siktir git!
Ya ne siktir git ya? Genç adamız ya. Bir daha çekeriz, biriktiririz ya para.
Anca gelecek lan, kaç sene bitireyim parayı?
Ya Allah Allah. Neyi kaç senede ya?
Ahmet üstüne gitmesin.
Lan neyin üstüne gitme ya?
Ahmet vurur.
Lan neyi vuruyor?
Hadi sen amına kodumun sus ya!
Sadece size değil, hayata küstü adam. Bana geldi. Salihçim dedi, böyle burasına bir şey oturdu. Gözleri doldu, başladı ağlamaya. Adam bedbaht olmuş. Kafasında üç tel saçı vardı, onları da dökmüş. Gel aynak kuşuna dönmüş gariban ya.
Ya siz ne yaptınız arkadaşlar? İnsanlar bu filmi bekliyor. Ne diyeceğiz biz şimdi?
Yönetmen annemi babamı hacca gönderecektim ben o parayla. O para benim kötü gün paramdı. Bunlar pavyonda yediler dedi.
Türk lirasından 6-0 atılmamış mıydı ya?
Hangi para birimi la bu? Tamam şey yapmayalım fazla Salih abi.
Sivas'ta adamım ben. O parayla Şarkışla'da 2 tane ev alırdım dedi.
Salih abi anlaşıldı abi.
O iki sahneye de alsınlar, tenasül uzuvlarına soksunlar dedi.
Tamam. Ben bir şekilde konuşacağım Selçuk'la.
Efendim bence yeltenmeyin. Ben onların menajerlerinin ta diye başlayan bir cümle kurdu. Ben sonunu dinleyemedim. 5-10 dakika sonra işim çıktı. Ben kalktım gittim. Cümle hala bitmemiş olabilir. İsterseniz arayın, sonuna yetişirsiniz yani.